ANKARA'da Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda 15 Temmuz 2016'da darbeci General Semih Terzi'yi vurarak öldürüp, darbe girişiminin seyrini değiştiren 15 Temmuz darbe girişiminin kahramanı Ömer Halisdemir'in doğum gününde, Bor ilçesi Çukurkuyu beldesinde bulunan kabrine bu sene kısıtlamadan dolayı ziyaretçi gelemedi. Çukurkuyu Belediye Başkanı Ahmet Halisdemir, amcasının oğlu Ömer Halisdemir'in kabrini ziyaret ederek dua etti.
Bugün kahraman şehidimiz Ömer Halisdemir'in 20 Şubat 1974 doğum günü yıl dönümü. Öncelikle başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize şifalar diliyorum. Malum içinde bulunduğumuz dönem bir pandemi dönemi var. Gördüğünüz gibi ziyaretçilerimiz bir nebze de olsa gelip ziyarette bulunuyorlar. Şimdi bu memlekette gördüğünüz gibi işte Ömerler, Mahirler, Erdallar, Fıratlar bitmez. Ondan sonraki gelen nesiller bu Ömerleri, Mahirleri, Fıratları yaşatacaklardır.